Solarpower Europe tarafından yayınlanan Avrupa Güneş Enerjisi Pazarına ilişkin raporun sonuçlarına göre iki bin yirmi üç yılı Avrupa Güneş Enerjisi endüstrisi için rekor bir yıl oldu. Ancak gerekli genişleme hedeflerine henüz ulaşılamadı. Rystad'ın son raporuna göre Bulgaristan, İtalya ve Macaristan iki bin yirmi üçte ortalama spot piyasa geliri açısından Avrupa'da enerji depolama arbitrajı için en yüksek kâr potansiyelini sunuyor. Listenin en altında nispeten düşük zirve fiyatları nedeniyle en düşük kâr potansiyeline sahip olan İsveç, Norveç ve Finlandiya yer alıyor. Bertelsmann Stiftung tarafından hazırlanan rapor, enerji geçişinin Avrupa'nın bölgelerinde istihdam ve değer yaratma üzerindeki etkilerini hesaplıyor. Rapora göre kırsal bölgelerin özellikle fayda sağladığı, kentsel bölgelerin ise zorluklarla karşı karşıya olduğu ortaya çıktı. Şura Enerji Dönüşüm Merkezi Direktörü Alkın Bağgüllü, yenilenebilir enerji kaynaklarında büyük potansiyele sahip Türkiye'nin yeşil dönüşümü kalkınma hamlesine çevirebileceğini belirtti. Küresel rüzgar enerjisinde iki bin yirmi üç, bir terawatt seviyesine aşıldığı yıl olurken, iki bin yirmi dörtte dünya genelinde kapasite artışının yüz kırk üç gigawatt olacağı tahmin ediliyor. Avrupa Birliği'nde karbon emisyonu iki bin sekizden geçen yılın sonuna kadar yüzde yirmi iki azaldı. Avrupa Birliği mevzuatına uyumun esas alınması kapsamında sanayide kullanılan verimsiz elektrik motorlarının verimlileriyle değiştirilmesine yönelik yedi organize sanayi bölgesinde başlatılan T M O D projesinin yaygınlaştırılması ve Türkiye'nin Avrupa Enerji Etiketleme Ürün Veri Tabanı'na dahil olması hedefleniyor. Hollanda'da yerel belediyelerle işbirliği yapan şirketler iki bisiklet yolunu güneş enerjisi sistemiyle kapladı. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı'nın hazırladığı rapor, ülkelerin yenilenebilir enerjiye yönelik taahhütleriyle iklim değişikliğiyle mücadeleye yönelik acil ihtiyaç arasında kritik bir uçurum olduğunu ortaya koyuyor.